Ee, yine Du- Dubai'de e, Ağaoğlu'nun standı en yoğun standlardan biriydi bu sene. E, nasıl buluyorsunuz fuarı?
Fuara bu üçüncü katılışımız ve e, özellikle mütakabiliyetten sonra, geçen seneki katılımımızdan sonra bayağı bir e, yatırımcı trafiği oldu. Ardından bildiğiniz üzere e, iki tane binayı bir Suudi iş adamına sattık ve diğer e, büyük satışlarımız da gerçekleşti. Geçen seneden beri üç bin tane e, satışa yakın büyük bir satış gerçekleştirdik şirket olarak. E, standın bize çok büyük bir faydası var. Ben bu sta-, buradaki fuarın M I P İM'den daha önemli, daha büyük olduğunu düşünüyorum. Diğer fuarlardan daha önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü geri dönüşümü çok pozitif gerçekleşiyor. Büyük yatırımlar e, çapında gerçekleşiyor. O yönden e, Cityscape'e katılmamız e, doğru bir karardı. Gördüğünüz üzere en güzel lokasyonda olan ve en büyük e, Türk standını açmış şirket olarak gayet Türkiye'yi de e, onurla, gururla temsil ediyoruz. Çünkü sloganımız Invest in İstanbul, İstanbul'a yatırım yapın ve Türk bayrakları var. E, Ağaoğlu olarak da projelerimiz gerçekten ilgi çekici. Körfez ülkelerindeki yatırımcılar ve e, bireysel alıcılar gayet ilgi alaka gösteriyor. Burada dün de, e, bugün de birkaç tane gel-, satış da gerçekleştirdik.
Toplu satış e, gerçekleşti mi?
Satış gerçekti, şöyle söyleyeyim. E, dün konuşuldu, anlaşıldı. E, yatırımcı Türkiye'ye gelip e, daireleri de seçti açıkçası, otuza yakın. Türkiye'ye gelip e, yerinde görüp tamamen son kararı vermek istiyor. Ama e, bize book ettirdi. Kendisi bizim başka projemizden almıştı zaten. Ama bu Maslak bin dört yüz elli üç projesiyle toplu alımla ilgileniyorlar.
Hangi ülkenin?
Suudi Arabistan. Evet. Burada e, fazlasıyla Suudi Arabistan'daki yatırımcılar şu an mevcut. Büyük deal'ler bitiriyorlar. Çünkü e, Suudi Arabistanlar yurt dışındaki yatırımlara kendi ülkelerinden daha çok önem verdikleri için Türkiye'de onlar için önemli bir destinasyon. Baktığımız şu son iki üç seneki süreçte emlak anlamında en önemli, en yani yatırılı, yatırımın geri dönme ma-, e, karı, kazancı ve e, kar anlamındaki iki ülke, bir Dubai ve Türkiye. Ondan dolayı Türkiye'de büyük bir ilgi var. Bu özellikle mütakabiliyet ve ikamet kanunundan sonra da.
bin dört yüz elli üç projesiyle e, aslında buradasınız ama diğer projelere de ilgi var mı?
Tabii ki Bakırköy, Bakırköy, e, biz çok şaşırdık. Arapların çoğu biliyorlar. E, işte galeri diyorlar, işte, e, Bakırköy'ü biz biliyoruz, deniz kenarı, Ataköy'ü biliyorlar. Ondan dolayı Bakırköy'de de birkaç satış gerçekleştirdik. E, bizim hoşumuza gitti. Maslak zaten Boğa-, Boğaz dediğimiz zaman aa, İstanbul'un ruhu, kokusu, dokusu dedikleri için Maslak'a da büyük bir ilgi var. E, diğer projelerimizden My World Europe var biliyorsunuz. Orada zaten çok büyük bir Arap e, patlaması yaşadık. Çok Körfez ülkelerinden çok sayıda insanlar da oradan daire aldılar. Dün iki üç tane de oradan sattık.
Peki genel anlamda e, yıllık satışınızın ne kadarını e, yabancı satışı olarak gerçekleştireceksiniz? Hedefiniz ne?
Vallahi yedi yüz milyon dolara yakın bir satış gerçekleştirdik. Bu sene sonu itibariyle bir milyar dolara çıkarmayı düşünüyoruz. Bu şekilde bir e, cevap vereyim.
Ama e, yüzümüzü çoğunlukla Körfez ülkelerine döndük ama Avrupa'yı da boş bırakmadık. Almanya'da, Berlin'de biliyorsunuz bir satış ofisi açtık. Şimdi İngiltere'de açmayı düşünüyoruz. Sonrasında Ali Bey, Ali Bey'in e, vizyonerliği sağ olsun. E, Türkiye'yi tanıtma, İstanbul'u tanıtma adına olduğu için ben bekliyorum ki bence Sibirya'da ve ta şeylerde bile, e, buzullarda bile ofis açacağımızdan <laughs> hiç şüphem yok. Ali Bey sağ olsun.
Peki, çok teşekkür ederim.